Hadi gidelim artık vallahi ya. Sıkıldım. Ben de ha. Aynen ben de sıkıldım. Hadi gidelim. Çok uzun sürüyor. Ya ben gitmeyeceğim ya. Ben burada kalacağım. Hadi sen de geliyorsun lan. Biraz. Çok sinirim bana. Neyse bunlar gitsin, ben de gideyim Allah aşkına ya. Şöyle. Haydi bismillah, görüşürüz. Birkaç saat sonra. Aga ne olmuş buna? Bunu götürmek lazım. Bir şey de yok yanımızda. Harbi ya. Ne yapacağız şimdi? Üç kişi ne yapabiliriz sence? Bir ses geldi sanki. O, o. Bu ne lan? Ne ki? Yok lan. U, bu ne? Harbi lan. Ne bu? Titan. Bu ne oldu lan bana böyle? Upgrade oldum galiba. Daha nasıl yaşıyorum? Allah Allah. Oo, scientistlar. Aynen öyle. Şimdi o port... İyi. Artık gidebiliriz. Portal var da. Ne portalı oğlum? Portal falan yok. Af gitmiş. Neyse bana bana binin oğlum. Süper jump'ınız var yani. Boşuna mı verdik tek küçük bir uçabiliyorsunuz. Yeah. Lan lan lan. Aa. Aa. Aa, İçine girebiliyoruz lan. Harbi mi? Uy. Lan bismillah. Yeah, bu nasıl bir özellik bilmiyorum ama ne oluyorsa iyi bir şey. Sıkı tutunun, gidiyoruz. Tutunuruz.
Bu ne lan, bir bakayım. Çok garip bir şeye benziyor. Da harbi ne lan bu? Ben yine mi anasını? Aynen. Ha tövbe bismillah, ben gidiyorum. Ben, ben. Tam da istediğim gibi. Kaç lan. Ben kaçıyorum. M S'yi bul. M S'yi bulduğum zaman onu yok edeceğim. Birazcık da sen orayı değiştirmem lazım. Hadi gidiyorum ben o zaman. Bir saniye. Bir saniye, ben bir şey soracağım. Dur lan, biz de biz de ya size bir şey sorabilir miyim Scientist Melon? Tabii ki. Titan nasıl o kadar hızlı yaptınız? Ya biz adama işte şey enjekte ettik, boyu büyüdü. Bir anda böyle gözüm gözüm karardı falan, herkesin öyle olmuş. İlk işte gördüğümüzde Titan Melon bu haldeydi yani. Hmm, çok garip. Aynen. Ama Allah'tan Allah'tan olmuş yani. Neyse, başka bir şey soracak mıydınız? Ben bir şey sor- Aa, ne yapıyorsunuz lan? Ah sırtım. Ben bir şey soracağım. Hmm, sor da ne adam ne? Evet. Sen ne soracaktın? Ya ben de Titan yapar mısınız ya da başka bir proje? On, on arkadaşlar tamam. Sen Titan yapmayız. O kadar malzememiz yok. Hadi git. Ya. Heh, onu ben sorayım. Big yapacak mısınız? Yani Big Melon yapacak mısınız? Birazcık daha büyük. Aynen yaptık bile oğlum. Üçüncü bölümde falan belki görürsünüz. Neyse hadi. Yeter bu kadar. Oğlum ya çok ağrıyor hala. Yani abartma sen de be. Dur lan, onu hiç Melon da benzemiyor. Siz kimsiniz acaba? Abi Melon da neden bizim Titan yok? Sizin de bir Titanınız var. Yok ya. Vardı da yani burada siz neden kayıtlı değilsiniz? Tomatolar falan nerede? T V, T V Man diyorum. Apple Man'ler falan nerede onlar ya? Ne diyorsunuz Allah aşkına yani hiç anlamıyorum. Ama geldim portal. Ne? O ne ya? Hadi ben gidiyorum, size iyi eğlenceler. Hadi bismillah. Allah'ım Allah'ım.
Bismillah, adam gitti ya. Nasıl oluyor bu Allah aşkına? Hala anlamadım. Ne diyor ya acaba? Bak değil mi sana? Bence bu gelecekten geliyor ya. Bir git ya. Aynen oğlum, ne gelecekten gelmesi? Dalga mı geçiyorsun? Aynen dalga mı geçiyorsun? Dalga geçmiyorum ya. Uzatma da hadi gidelim. Tamam mı? Tamam. Birkaç saat sonra. Lan yine mi farklı biri? O neredeyim lan ben? Giriyor mu da yani? Sen nesin? Adamın dediği doğruymuş. E, haklı olabilirsin belki de. Ben çok güvenmiyorum. Bana bazı şeyler de anlatsana. Hmm, örneğin tomatolar, baş düşmanlarımız, robotlar, Dragon Fruit diye bir şey duymuştum. Belki sahtedir ama neyse boşver. Skeletonlar. Oğlum hala anlamıyorum ne dediğini. Hmm, ben birazcık daha devreye gezeyim. Sizden bir şey çıkmaz. Yanlış. Bir saniye. Bismillah, ne oluyor lan adama? Hadi görüşürüz. Çekil. Velet. <coughs> Adam yok oldu harbi. Oğlum ya zaman yolcusu falan mı var anlamadım ki. Aa, ona yine onlardan lan. Hadi ben giriyorum valla. Siz gidin artık yeter. Sıkıldım. Bismillah. Lan ne oluyor? Ha? Allah'ım ne oluyor lan? Of, nerede o? Ne yapıyordur acaba ya? Aha geldim. Oo burası iyiymiş lan. Çok iyi lan. Lan lan hayır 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 hayır. Aa, gel lan buraya. Git lan. Dur. Şurada bıçak varmış. Tamam. Ah, ölüyorum. Heh, yendim malı. Çok gerizekalı lan bunlar da. İntikam ağır olacak. Hı, öldü. Geri döneceğim. Ya bir git ya. Aa, gel lan buraya. Aa, ne oluyor lan? Üçüncü bölümde görüşeceğiz lan. İçler.